Hayırlı günler. Burası Karaman ili Taşkale. Eski adı Kızıllar. Yani Kızıl Oğuz Türkleri gelmiş Orta Asya'dan kuraklık nedeniyle. Burada kalmış. Birazı Makedonya'ya gitmiş. Selanik, Makedonya, Trabzon, Burdur oralara dağılmış. Yani Türkleştirmek için. Kızıllar demek Kızıl Oğuz Türkleri. Kırmızı yüzlü, mavi gözlü. Yani Atatürk'ün soyu.
Evet.
Görüyorsunuz o yazıda da Kızıllar.
Evet.
Babamın kimliğinde Kızıllar yazar.
Atamızın resmi.
Taşkale yazmaz. Kızıllar. Eski adı Kızıllar.
Girişte de yazısı vardı.
Kızıl demek kırmızı yüzlü. Yani mavi gözlü. Burası Selçuklu döneminden kalma iki yüz elli tane tahıl depoları. Orası da Ermenilerin şapeliymiş. Sonra camiye çevirmişler orayı. Atatürk'ün soyu, Kızıl Oğuz Türkleri. Sonra genişletildi. Kaya yumuşak olunca, kirli kireçli taş olunca. Burası da buğday arpa konur. Makara sistemiyle yukarı çıkar. kırk elli sene buğdayı koruma özelliği var yani. Kayanın